Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarifim var. Mutlaka izlemenizi isterim. Gerçekten mükemmel bir tarifle geldim. Öncelikle bir tencereyi aldım. İçerisine su aldım. Böyle bildiğiniz bir aparatınız mutlaka vardır evde. Yoksa da ince bir tülbent olabilir. Ve pancarınız olması gerekiyor arkadaşlar bu tarifi yapmanız için. Hemen şöyle makarna yapacağız arkadaşlar beraber. Ben bu makarnadan yapacağım. Dilediğiniz bir makarna kullanabilirsiniz. Beni takip edenler biliyordur. Doğal gıda tozu yapmıştım. Bu da pancar. Pancardan yapmıştım. Kurutup güzelce robottan geçirdim fakat birbirine tekrardan yapıştı ama hiçbir şey kaybetmedi. Çünkü bunu şu anda kullanacağım arkadaşlar. 1,5 kaşık şu aparatımızın içerisine alacağız. Öncelikle şöyle kaşığımızla beraber, kaşığa da gerek yok aslında arkadaşlar. Hemen ellerimle taze pancardan da yapabilirsiniz bu arada. Yeter ki pancar olsun arkadaşlar. Pancar varsa evde mutlaka bunu denemelisiniz. 1,5 kaşığı sanırım geçti. Yeterli bu kadar. Hemen aparatımızın kapağını kapatalım. Şöyle kapattık. Ve suyun içerisine bırakacağım arkadaşlar. Aparata fazla güvenmediğim için arkadaşlar öncelikle bir çözüm ürettim kendimce. Temiz bir yorgan ipiyle güzelce bağladım. Bakın. Rengi görüyorsunuz arkadaşlar. İçerisine bırakıyorum. Ocağa alıyorum. Ocaktan aldım kaynar suyu. Kaynar suyun rengine bakar mısınız? Suyun rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen bu esnada makarnayı içine ilave ediyorum. Tekrar ocağa alıyorum. Bu esnada 1,5 kaşık tuz ilavesi yaptım.
Makarnalarım pişmeye dururken hemen sosu için bir ufak tencere aldım. İçerisine bir miktar yağ aldım. Burada bir soğan, bir diş sarımsağım var. Sarımsağımı rendeledim. Onları da alalım. Ocağa alıp kavuralım. Sosum hazır. Soğanlarım, sarımsaklarım güzelce kavruldu. İçerisine böyle dolu dolu bir kaşık domates salçası alıyorum. Az bir baharat kullanacağım. Burada kimyon, karabiber ve biraz da zerdeçalım var. Burada ise şöyle küçük bir kase diyelim. Domates sosum var. Domates de kullanabilirsiniz. Öncelikle bunu ocağa alalım. Güzelce bir daha kavuralım. Makarnalarım haşlandılar. Renginin değiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Süzeceğiz. Fakat suyunun hepsini dökmeyeceğiz. Suyun bir çay bardağını ayıralım. Sosu için kullanalım arkadaşlar. Bakın, gıda boyası kullanmadan çok güzel renk elde edeceğinizi söylemiştim. Devam edelim. Sosumu güzelce pişirdim. Hemen böyle bir bardak ayıracağımı söylemiştim suyundan. Makarnanın suyu arkadaşlar bu. Onun da üzerine bir paket güzelce böyle dökelim. Kremayı da döktükten sonra tekrardan bir daha ocağa alalım arkadaşlar. Biraz daha kaynatalım ve makarnayı içerisi. Sosum hazır. Makarnam hazır. Buluşmanın zamanı geldi.
Söylediğim gibi dilediğiniz gibi makarna kullanabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Tekrar ocağa alalım. 1-2 karıştıralım dilerseniz. Özleşsin makarna ve sos. Çok güzel bir koku var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir koku var. Baharatları kendinize göre sevdiğiniz baharat olabilir. Veya alerjiniz varsa benim bu kullandığım baharatlara kullanmayabilirsiniz. Tamamen isteğe göre baharat seçimi yapabilirsiniz. Tekrardan ocağa alalım. Makarnam hazır. Servisi hazır. Şöyle. İçinizde merak edeniniz olduysa arkadaşlar, pancarın kokusu kaldı mı derseniz kesinlikle kalmadı. Soğanı kullanmamın bir nedeni de oydu zaten, sarımsak. Bir videonun daha sonuna geldim. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın diyeceğim ama tam da bir püf noktadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara da mutlaka belirtin ki ben de anlayabileyim. Videomu tam olarak izleyip izlemediğinizi. Püf noktanın ne olduğunu hemen açıklıyorum arkadaşlar. Pancarın ağır bir kokusu var. Herkes biliyor bunu. Onun için sarımsak kullandım. Sarımsak pancarın kokusunu gideriyor arkadaşlar. Bu da püf noktam. Yorumlara belirtirseniz gerçekten sevinirim. Çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.